Sen kabul et ya Rabbi.
Kime kalmış mal mülk dünya, geçer gider yalan dünya.
Rabbim babamı bağışladı. Nur içinde yatsın. O bize hayatıyla ibadeti öğretti. Pişman olmayı, sana yönelmeyi. Sen onu bize vesile ettin. Sen her şeye kadirsin.
Çocukluğun genç.
Hep istediğin hayata. Renley Sapanca.
Dikkatlice odaklanalım.
Dikkat et ve odak. Haydi deneyelim.
Bana deli bal diyorsun ya. Arada bir seni sarhoş edeyim. Başını döndürebileyim. Ben bu aşkın bütününü göze alıyorum. Senin bütün ömrüne talibim.
Bu yaşta evlenmek de nereden çıktı?
Kalbimin sesini dinleyeceğim.
Evet. Sen mahvettin.
Ne diyorsun?
Bana zarar veriyorsun. Bana büyük zarar veriyorsun.
Bazen kendimi kaybediyorum. Bazen uyku uyuyamıyorum. Benim yüzümden!
Korktum, başıma geldi. Ben Barış'ta da aynı bakışları görüyorum.
Bana memleketin en iyi veterinerini bulun.
Veterinerlik hayatınızda birçok zor durumla karşılaşacaksınız.
Hayvanlar için mucizevi bir ilaç üzerine çalışıyormuşsunuz.
Biraz açar mısınız?
Bir düğme yeterli mi?
Çok şey etmeyelim hediye de bitkiler hava alsın.
Niyazi Bey, benim sarmam konuştu, anne dedi.
Koskoca kadınsın ya. Ne diyecek hayvan? Dayı mı diyecek, emmi mi diyecek?
Yarışı kaybettin. Belki aşkta kazanmak istersin.
Kim bu kadın?
Sultan Şahmerdan ben.
Siz benden tam olarak ne istiyorsunuz ya?
Evimin direği, çocuklarımın babası olsun. Başka ne isterim?
Niyazi Gül Dörtnala Cumartesi.
Rupi TV Network Sinema Kulübü'nde.
Sefa Merve, yaşam tarzınız.